Hepinize selamlar dostlar. Ben Hüseyn. Bundan sizlerle birlikte Genshin'in bir diğer bölümünü çekiyorum. Şimdi direkt oyun içerisinde başlattım. Bazı hadi günlük görevleri yapalım ve Ejder Sırtı'na gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışalım bugün. Şimdi şöyle bir şuralara gidip hemen günlük görevlerimizi böyle tak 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 parçalayalım. Mona'ya geçelim. En son bildiğiniz gibi oraya kadar gittik de daha savaşmadık. Sadece gittik.
Fate is upon you.
Şöyle bir şu ikisini hemen şunları da patlatalım.
Dare to mess with me?
Aha.
Go, go, Baron Bunny!
Şu ay. Şunu bir yakalım. Ha tamam. Hop yat aşağı bakayım sen.
Too late for regret.
Bum. Kafasının ortasından çaktım direkt. Yat bakayım sen.
Let it rain.
Şöyle yüksek voltaj tetikleyelim birazcık. O yüzden uğraşıyorum. Bom. Daha gelecekler. Evet. Güzel güzel güzel.
Let me scry.
Oh güzel hasar. Şöyle ve Mona'yı da atalım. Ve şöyle atalım.
Too late for regret. Shadows of fate.
Mona'nın şu yeteneği çok vurmuyor ama iyi su uyguluyor bak. Ona bence hepimiz hemfikiriz. Çok vurmuyor ama suyu da fena uygulamıyor değil yani. Sadece su uygulaması için alınır mı peki? Siz ne düşünüyorsunuz? Eğer sizce biraz fazla overkill dedikleri, yani nasıl diyeyim, fazla gereksizse söyleyin, Mona'yı takımdan çıkaralım. İleride kullanırız. Öyle 5 yıldızlı çıktı diye hemen kullanıyorum da.
Here you go.
Tabii ki de 5 yıldızlı çıktı diye kullanacağız diye bir şey yok.
Thank you, Madame Faruzan.
Oh güzel. Şunu hemen kırmak istiyorum ben. Hiç uğraşasım yok.
Dare to mess with me?
Ay. Hop. Baba. Ve diye böyle. Aa, ve Dragon Spine'e gelmiş direkt. Pardon. Ejder sırtı. Oğlum ejder sırtı diye bölge mi olur ya, bu ne? Bakalım günlük görev neymiş? Ha tamam. Buz kollu dağ reisini yen. Peki.
Truth repeats its course.
Hey, go, go! Let me scribe. Decided by destiny.
Güzel.
No escape. Too late for regret.
Oh oh oh. Güzel hasar. Tabii o bir kırmızı şeyden kaynaklı o kadar vurduk da. Bana sorarsanız çok fena vurduk ha. Beklediğimden fazla vurduk yani. Kesinlikle. Yani biraz böyle acı çekeriz diye düşünmüştüm de hiç olmadı. Bir de şuradaki klasik görev var biliyorsunuz. Bakın şurada, şurada mı? Ha yok. Yonsu Bodurlop'u özü bul. Ha şu 3 tane bak enayi bekliyor bizi. La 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 la. Kafasına şimdi uçan bombardıman saldırısı yapacağım. İzleyin. İzle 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 izle. Vaa, bonk. Güzel. Ha şu evet. Zarif sandığın içerisinden mi çıkacak cidden?
The more the merrier. Dare to mess with me?
Sanmıyorum ya. Güzel. 10 saniye içerisinde bütün görevleri <laughs> bitirdik. Baya kolaydı ya. Ne düşünüyorsun? Bence baya kolay görevler gelmiş. Yani yan yana gelmesinin de tabii bir de şey var. Buldum tabii. Nah, ne sandın? Hey hey, endişelenecek bir şey yok. Bla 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 bla. Nasıl yok? Bayağı var yani bildiğin. Hemen şuradan şeyimizi alalım. Ne haber Kataryan?
Ad Astra ab.
Sezer Kataryan.
Thank you for
Kolay.
Ad Astra.
Hepsini alalım. Tekrar yollayalım. Güzelce kassın. Peki, şimdi günlük görevden mi devam edeceğiz? Burada bir sürü görev var. Hadi günlük görev şeyden devam edelim. Buradan devam edelim. En son Joel'un babişkosunu bulmaya çalışıyorduk. Yeni maceralar yeni ufukta. Ha. Joel'un babişkosu nerede? Joel'un babişkosu şurada. Pardon. Şuradaki geçitten geçeceğiz. O babişkoya gitmek için. Tabii babasına gitmiyoruz gerçi de.
We'll see.
Şeye gidiyoruz. <clears throat> Babasına gitmiyor dedim de bir açıklama vermedim. Günlüklerini bulacağız bildiğiniz gibi. O günlükleri araştırarak şey yapacağız. Nerede olduğunun farkına varacağız. Araştır. Özenle yazılmış not. Güzel. Burada da bir şey yok. Batı yamacına git diyor. Batı yamacına şurası mı? Ay, peki. Batı yamacına o zaman buraya ışınlanıp gidelim.
Bakayım. Evet, şuradan daha kolay gideriz bence. Buradan kesin daha kolay gideceğiz ya. Çünkü şurada zaten şey var. Kırılacak bölge var. Bakın. Şuranın ilerisine geçemiyoruz bu arada. Eğer merak ediyorsanız. Çok soğuk diyor falan. Zaten geçmeyeceğiz orası da. Hani. Bu şarkı bana bir şey andırıyor. Bilmiyorum size de bir şey andırıyor mu ama. Şunları toplayın. Çünkü bu bir görevde gerekiyor bunlar. Bir de bayağı fazla gerekiyor. 50 tane gerekiyor. Hem bir tanesi yok. Veriyorsunuz 50 tane, size bir tane kılıç yapıp veriyor. Kılıç mı öyle yoksa yok, evet büyük kılıçtı galiba. Tam hatırlamıyorum ya.
To ashes. Let it rain. Too late for
Siz hatırlıyor musunuz? Yok, büyük kılıç değil ya. Bir tane şey veriyordu bize. Xiangling için veriyordu, doğru. Hani Xiangling'in silahı var ya, Polearm diyorlar. Mızrak, evet mızrak. Oh, güzel vurduk. Mızrak veriyor bir tane bize. Hiç işimize yaramayacak ama yine de mızrak mızraktır yani. Ya Xiangling için bayağı gereksiz. Zaten şöyle şu bölgenin silahı neredeyse hiçbir karakterde iyi değil. Neredeyse değil de hiçbirinde iyi değil zaten. Kim ay yere bir şey düşecek de o yüzde bilmem kaç hasar vuracak da. Yani çok gereksiz. Kimse kullanmıyor zaten. Kimse kullanmaz da yani. Kullanmıyor bir kenara dursun, kimse kullanmaz direkt. Çünkü kullanışlı değil. Ödüllendirici olması lazım silahların eğer kullanılmasını istiyorsanız diğer oyuncular tarafından. Zarar verici veya zaman harcatıcı olmaması gerekiyor. Ödüllendirici olması gerekiyor.
Have fun with this gift.
1400 hasarımızı da vurduk.
Written in the stars. Delve into.
Oh.
Too late for regret.
Ne kadar vurdu o? Galiba E attığımız için.
Eyes on me! Dare to mess with.
Hadi Mona. Hoppa. Bayağı bildiğiniz batarya gibi elektrik enerji dolduruyor sürekli.
Well, let me scribe. Get it.
Bom. Güzel. Bakın bu da bir diğer şey
Find that was worth.
oyma. Evet, kadim oyma. Bu oyma da çok önemli. Şunu hemen bir aydınlatalım da soğuktan gebermeyelim. Koş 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 Beidou Beidou. Beidou taş gibi hanımefendi gerçekten.
Bu ne? Oy, oraya sandık mı girdi?
Where have you been hiding? Dare to mess with me?
Evet. Gerçekten nereye saklanıyordun sen öyle? Bak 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 şunlara. Bir de saklıyorlar. Allah razı olsun. Beleş.
Too late for regrets. Hey!
Yeterince hızlı değil ya. Faruzan da çok hızlı vurmuyor gibi, bilmiyorum.
Dare to mess with...
Yoksa bir tek ben mi böyle hissediyorum? Ben alışmışım. Böyle tırrrr tırrrr diye taramaya herhalde. Düz vuruşlarla. Kılıçlar da çok daha hızlı bu arada. İlginç bir şekilde kılıçlar çok daha hızlı vurduğunuzu hissettiriyor.
No escape! To ashes! Decided by destiny. Shadows of fate.
Hop. Haydi. Böyle pehlivan. Şöyle ultiyi atalım.
Horse. Go, go, bear! That's cheating!
Ay. Harbiden bu hile. Yalnız abicim ne yapıyorsun? Hoppa.
Too late for regret. Delved into destiny.
Hadi bakayım. Şöyle summonlarımızla uğraşırken biz de vuralım.
Eyes on me!
Da vurabilsek keşke birazcık hasar.
Dare to mess with shadows of fate. Back at ya!
Hoppa. Yat oğlum.
Get it! Let it rain.
Yat yat. Hop. Şak. Yüksek voltajlı götünle böyle şap diye vurdum sana. Şap. Şap şap. Oh, güzel bir karşı atak daha.
Delved into death. Dare to mess with.
Hadi son bir tane. Yeter be. Geber. İt. Aha, efsanevi sandık düşürdü what?
The more the merrier. <laughs> First round's on me.
Ya efsanevi sandık demek doğru olmayabilir gerçi de. Şey, fazladan güçlü sandık. Lan hayır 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 hayır. Tabii ki de ölmeyeceğiz canım benim. Niye? Çünkü ölmek kötü bir şey. Evet, 80 canla kurtardık. Özenle yazılmış not diyor. Şurada da şey var. Onları da alalım. Bunların hepsini alalım. 9 seviye kadar almanız gerekiyor bu arada. Çünkü etraftan çıkma ya 9 ya 10'da mı ne açılıyordu ya. Galiba 9'da açılıyordu. Yanlış bilgi vermeyeyim.
Oyun sonrasını artık yavaş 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 kendiniz şeyle alabilirsiniz. Genshin'in biliyorsunuz ki Ejder sırtında ağaç 9 veya 10 olursa tam hatırlamıyorum. Belki daha düşük bile olabilir. Otomatik olarak size neyin nerede olduğunu gösteren bir tane şey açıyor. Özellik veriyor. Tabii ki de her birkaç günde bir oluyor. Galiba haftada bir kere ya da iki kere oluyor. Ve size sadece ejder sırtında her şeyin nerede bulunacağını gösteriyor. Şu kırmızı şeylerin yani. Sadece bir kere şey oluyor. Haftada bir ya da iki kere olması lazım. Ama yani onu açtıktan sonra artık hiç umursamasanız da olur. Yani yavaş yavaş yaparsınız zaten görevleri. Aramak için neye gidelim? Ha, şu az önceki yer hatırlıyorsanız. Hani bakmıştık ya, bir tane yazı vardı. Şunu hemen geliştirip şey yapalım. Şu oradan geçemedik. Ha bakın şurada da bir tane not var. Onu da gösterdim. Onu okuduk da saymadı. Büyük ihtimalle şimdi sayacak ama. Yani şimdi sayması lazım. Ya da yeni canlandı bu not. O da olabilir. Bakayım. Yok, karalanmış not işte yok. Bayağı az öncekini saymamış sadece. Çünkü yani sırayla gitmediğiniz için teknik olarak saymaması normal. Joel'la hemen konuşalım. Diyelim ki baban zortlamış kanka. <laughs> Çocuğa gidip şey diyorsun, babam var diye artık yok falan diye. Neyse her sebepten bu daha cidden tehlikeli. Bilmem ne bilmem ne. Şu akınla ilgili konuşuyoruz. O da büyük ihtimalle bize şu görevi verecek. O akını ortadan kaldırmamızı sağlayan. Tamam, bu birincisi sadece. 3 tane buz var. Bana buzdan bahset. Ha, bir de şey oldu. Ejder fısıltısında bilmem ne. Şu kısımların hepsini okuyalım da bir daha salak salak görevler vermesin. Hadi Joel. Senin babişko zortlamış kanka. Babişkosu zortlayıvermiş. Ha, yapacak bir şey yok. Doğal seçim. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Küçük çocuğa neler diyeceğiz ya. Vallahi bizden daha kötüsü var mı bilmiyorum ama galiba en kötü biz. Ne var? Kaeya ve Barbara var. Çöp. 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 Kaç dakika oldu? 15 dakika olmuş. Biraz daha oynayalım.
Şimdi dağlarda ipuçları. Çok ipucuna çok da gerek yok. Birisi içeride zaten. Birisi içeride, birisi dışarıda. <laughs> İpucu. Birisi içeride. Yemin ederim en garip insanım. Belki de birinci. Ya kısacası şuradan geçiyorsunuz arkadaşlar. Hop. İlk önce şuradaki bir şey alalım da. Bir de kaç tane oldu bundan? 10 tane olmuş. Bir seviye atlatabiliyoruz. Biz onun birden fazla atlatalım bence. Yapmışken. O yüzden 30-40'ta falan gideriz. Bu enerji hiçbir şey artırmıyor. O yüzden hemen yapıp kurtulması gereken hiçbir şey yok. Yani direkt yapmasanız da olur yani. Güzel. Bir de şurada var. Bir dakika, şu altta mıydı ya? Ha evet, alttaymış. Da bunun girişi açık mı? Açık. Güzel. Yok, açık değil. Doğru, açık değil. Niye açık değil? Ha. Şu içeriye girmemiz lazım. Ben giremiyoruz işte. O zaman diğer taraftan geçeriz biz de. Şuradaki şeyleri alalım biz en iyisi ya. Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Sonra şunu yapınca galiba bir tane geliyor. Dağların tepesinde zaten hayvan gibi var. Çok var ya bunlardan. Aa, ulan bir şeymiş. Pardon. Tamam, bunu alacağız yeter. Şunlarla hiç uğraşmak istemiyorum ya. Çok yavaş, çok yavaş öldürüyoruz. Yoksa o bir dakika, ateş mi o? Evet, ateşmiş. Ya bunu hızlı öldürürüz.
Power that ended Haishan! Too late for regret.
Şöyle hemen bir keserim seni. Bize güzel hasar çıkaran bir şey lazım.
Let me scribe. Yeah!
Bu arada aslında Mono ile oynasak daha iyi. Çünkü hızlı vuruyoruz ya, baksanıza. Hemen.
Written in the stars. No one escapes my sight.
Oh, 1027, 1072 vurdu.
Have fun with this gift.
Hop. Yat, yat, yat.
Get it.
Erisen bakayım bir. Güzel.
Dare to mess.
Bonk. Lak lak lak. Şöyle bir seni yatıralım biz. Aşko.
This should cover food and rent for a while.
Ha, o kadar fakir ki Mona bildiğiniz. Ya aç kapıyı.
Shadows of fate. Too late for regret.
Go, go, Baron!
Şunu bir hop. Yat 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 hop.
Let me scribe.
Şöyle.
Well,
Şunu bir buharlaştıralım. Bir de en iyisi.
I'll never surrender.
Ne? I must ne?
To ashes!
Ya sen öleceksin kanka ama.
Let it rain.
Niye öyle oldu? Sen böyle gerizekalı gibi hareket yaparsan
Shadows of fate.
senin içinden geçerler. Tamam. Şöyle. Hemen bunu elektriklerini çarpıtacağım. Galiba sayılı ya. Çünkü baksana bu sefer de çok hızlı tükendi gibi.
This should cover food and rent for a while.
Hop şöyle bir geçelim. Aa ölüyoruz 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 ölüyoruz. Anasını satayım. Hayır. Aa ölüyoruz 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 ölüyoruz. Bir saniye. <laughs> Ben bunu hiç düşünmemiştim. Şuradan bir canlanalım. Tamam. Savaşın ortasında. <laughs> Savaşın ortasında canlanıp tekrar geldim. Şimdi evet makarasında işin ama şuradan ileri geçemiyoruz arkadaşlar. Onu fark ettiniz mi? Bunun için ne yapacağız? Hemen gösteriyorum size. İlk önce şu <laughs> ismini unuttum ya. Şu yerden böyle zım diye zıplayacağım. Ve burayı skipleyeceğiz. Burayı geçeceğiz. Buradan atlamıyoruz. Onun yerine dostum. Onun yerine ne yapıyoruz? Şuradan go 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 diye hemen. Burada bu arada et var. Hayvan gibi et düşüren bir yaratık var. Onu kesebilirsiniz. Hatta keselim mi? Hatta gelin keselim, size de göstermiş olayım. Çünkü bayağı güzel şeyler düşürüyor. Et düşürüyor. Et de sıcaklığınıza ihtiyacınıza giderebilirse. Şimdi. Bunların hepsini buzunu açmanız gerekiyor mu emin değilim ama hadi buzunu açalım. Ha, şöyle tek yedi. Evet. Kral kar domuzu diye bir şey geliyor. Bayağı vuruyor abi bu arada. Şöyle. Mesela.
Decided by destiny. Let me.
<laughs> Güzel.
Too late for
Şöyle. Tak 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 tak.
Ay Allah senin belanı vermesin.
Shadows of... We'll see about that.
Ejder sırtının gerçek hükümdarı. <laughs> Çok böyle tatlış boss olmuş yani. Biliyorsunuz mesela şeyde de var. Don't Starve Together'da da böyle bir şey var arkadaşlar. Hani diyelim çok fazla şey kesiyorsunuz ya mesela. Oy, fena vurdu bu arada. Eğer çok fazla mesela ağaç keserseniz Tree God diye bir şey çıkıp size böyle vuruyor ya, böyle içinizden geçiyor. İşte bu da onun gibi arkadaşlar. Çok fazla da et tokatlarsanız.
No one escapes my sight. Repeat the...
Ay.
Delve into destiny.
Hadi hadi.
Written in the stars.
Mona'nın kendisiyle hasar testi yapacağım ben böyle. Giderse valla.
This was not foretold.
Oh güzel. Bir sürü et düşürdü bakın.
Here you go.
Böyle oh.
Thank you, Madame Faruzan.
Ama tabii biz zortlayabiliriz bu etleri düşürdü diye. Şuradan bir kaçalım biz en iyisi. Hayır. Aa. Hayır, bir de hepsi ölüyor.
I won't let you down.
Sıkıntı. Vallahi hepsi zortlayacak şimdi. Hepsi gidiyor. Vallahi gidiyor. Dur. Tamam tamam. Yok, şu an oraya <laughs> ulaşamayacağız. Olsun olsun. Güzel bir şey olmuş oldu. Aa, bu niye canlanmadı? Enerji canım mı bitti? Hadi. Canı bitemez ya. Kaç seviye oğlum? 8 seviye şeyin canı niye bu kadar hızlı bitiyor? Aa harbi diyor. Anasını satayım, harbi bitmiş. Aa rezillik. Vallahi rezillik. Neyse. Videomuz 22 dakika oldu arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için size teşekkür ederim. Çok bir şey yapmadık biliyorum ama Joel'un babişkosunu yavaş yavaş bulmaya çalışacağız. Görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.